Değerli arkadaşlar, herkeslere merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomuzla karşınızdayız. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar benim elektrikli bisikletim. Bundaki problem, e, bugün şu direksiyonu söktüm. Direksiyonu sökmemdeki neden görüyorsunuz, direksiyon yerde. Şurada bir tane somun var arkadaşlar, vida var. Bu vidanın gevşemesiyle bu direksiyonda bir boşluk oluşuyor. E, benim bu boşluğu, direksiyon boşluğunu almam gerekiyor. O yüzden e, ben de bunu mecburen söktüm. Biraz zor oldu sökmesi ama söktüm. Şunun içerisinde bir adet şöyle bir somun var. Bu da somunu tutan parça. Bu somunla birlikte birleştiriliyor. Ee, daha sonra bunların montajını yaparken bir adet de yine bir somun daha var arkadaşlar. Bu üste geliyor bu somun. Bu da arkadaşlar ara conta, şu ara noktaya geliyor tam olarak şu şekilde. Burada zaten çentikli yeri var, bakın görün. Çentikli yerinden ben bunu tekrar araya koyacağım. Ama benim önceliğim şu vidayı sıkmak ama e, vidayı maalesef sıkamıyorum. Elimde şöyle bir boru anahtarı var. Boru anahtarı da buraya sığmıyor arkadaşlar. Ayarlı bir e, pense gibi bir şey lazım. O da bende mevcut değil. Elle sıkabileceğim kadar sıkacağım. Daha sonra da arkadaşlar bunu e, toparlamam lazım. Tekrar toplayacağım. Direksiyonun düzlüğüne bakacağım. Direksiyonu yerine takarken bu e, çok önemli. Bakın görüyorsunuz zaten. Bunu aynı şekilde aynı vaziyette yerine oturtacağım, çarpacağım ve e, direksiyonun düz olup olmadığına bakmam lazım. Bir de bu e, tekerlek, yani sağa sola, hani direksiyon bunu sıktığımızda bunun sağa sola rahat bir şekilde dönmesi de lazım. Ona da dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden e, işte elimizde böyle e, kurbağacık, boru anahtar gibi bir şey olmadığı için işte bilmiyorum onu nasıl yapacağım, nasıl edeceğim. Bir bakayım arkadaşlar. E, videonun devamını çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar elimde herhangi bir şey, dediğim gibi pense, ayarlı pense olmadığı için mecburen ben de bunları iki tarafı da elle sıktım. Şimdi bu ikisi tamam. Şimdi direksiyonu falan bağlantısını yapacağım. Maalesef ki e, dediğim gibi elimde bir tripod falan olmadığı için bunlar sizlere işlemleri yaparken gösteremiyorum ama görmüş olduğunuz gibi iki tane vidayı koyduk. Araya da somunu koydum. Elle dediğim gibi alabildiğim kadar e, aldım, sıkabildiğim kadar sıktım. Bunlara dediğimiz gibi bir ayarlı bir pense e, lazım. Daha sonra bir pense fiyatlarına bakacağım. Bir tane ayarlı bir pense her zaman bulundurmak şart. Ki böyle durumlarda hani mağdur olmamak için Şimdi arkadaşlar ben bunu bir toplamaya devam edeyim. Sizlere videoyu çekeceğim. Evet arkadaşlar, e, direksiyonu topladım. Hatta ben direksiyonu topladım. Gittim yerime oturdum. Tam oturunca <laughs> aklıma geldi. Tekrardan video al, alıyorum şimdi. Arkadaşlar e, direksiyonu topladım şükür. Ama e, boşluk muhabbeti yine aynı. Ön freni sıkınca hafif yine bir e, direksiyonda bir boşluk mevcut. Ben şimdi onu kendi şeyine göre ayarladım. İnşallah yamuk değildir. Ben baktığım zaman düz gibi duruyor şu an direksiyon bu şekilde. Eee Dediğim gibi arkadaşlar bu o, somunları maalesef ki ben sıkamıyorum. Somunları sıkmak için e, dediğim gibi e, şey lazım arkadaşlar, ona ayarlı pense lazım. Ancak bende de ayarlı pense olmadığı için iki tarafı da elle sıktım şimdilik. İdare etsin edebildiği kadar. Daha sonradan ben bunu e, benim bisikletçi servisi var, servise götüreceğim. Servise götürdükten sonra bisikletin hem bu boşluğu, direksiyon boşluğunu aldırırız. Hem de bu fabrikadan çıkan e, bir disk fren var arkadaşlar. Onun, onu yeni değiştirmiştim zaten. Bir ay falan, hemen hemen bir iki ay falan olacak. Bunun da artık şu tam şuraya geldiği zaman takılma yapıyor. Aşağı kendini salmıyor. Onda da işte zaman zaman problemler yaşıyorum bu e, mekanik frende. Bu ön freni değiştireceğim. Bunların değişimi arkadaşlar altı yüz lira, beş yüz lira aslında bu fiyatı ama işçilikle beraber altı yüz liraya <clears throat> değiştiriyorlar. Mecburen bunu da değiştireceğim. Kafam rahat olsun. Uzun yola çıkıyorum. Hem şu direksiyon boşluğunu daldırırım. Zaten lastiklerini filan e, yeni değiştirdim. Arka şambrelimiz yeni, ön lastiklerimiz yeni. İşte bir de şunu yaptırayım, şunu değiştireyim. Bir de şu direksiyon boşluğunu aldırtayım, kafam rahat olsun. E malum bu benim elim kolum, geziyorum şimdilik. Arabam yok, motosikletim yok. Şimdilik bir yaz boyunca bununla iyi kötü idare ediyorum. Zaten havalar artık soğumaya başlıyor yavaş yavaş. Ee, yağmurlar, yağmur sezonları başlayacak. Ee, yağmurlu havalarda zaten bunu kullanamayız. Kış döneminde zaten bu cihazı kullanma imkanımız yok. Çünkü şarjı çok çabuk bitiyor. Ancak şehir içinde şöyle akü ölmesin diye işte sağa sola gidip gelmeye ee, gene elimiz kolumuz olur. Seneye zaten motor alacağım. Motosiklet alınca bu belki durur. Kullanmaya devam ederim. Şehir içinde kullanırım. Veya satarım. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.